Merhaba arkadaşlar. Dün kestiğimiz mandamızın ince bağırsaklarını akşam bir güzel pişirdik. Daha sonra soğumaya bıraktık. Ardından bu akşam kokoreçimiz hazırlanıyor. Bu ev usulü bir kokoreç olduğu için biraz farklı bir tarifle yapıyorum ben bunu. Şöyle biraz pul biber. Oh, mis. Biraz tuz. Şöyle hemen birazcık karıştırıyoruz. Ondan sonra göz kararı karabiber. Tuzu az geldi gözüme. Buna biraz daha tuz atalım. Bir tık daha pul biber. Oh, bol acılı. Mis gibi. Şimdi bunu bir güzel salçalı sosunu yapacağım. Ondan sonra ekmek arasına dolduracağım. Manda yoğurdundan bir ayran. Tertemiz. Mis gibi yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi davranın.